Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere söylemem gereken bir şeyler var. Bildiğiniz gibi en son attığım videoda da teyzem hasta demiştim. Teyzem hasta olduğundan dolayı da video atamıyorum. Bayağıdır. En son ne zaman video attım bilmiyorum. Evet, dediğim gibi teyzem hasta. Bu hafta sonu da teyzemle görüşmeye çalışacağım. Bu hafta sonu da video gelmeyecek. Bu videoyu izlediğinizden bir 10 dakika sonra falan, belki 20 dakika 30 dakikaya da uzar. Çünkü birkaç tane video çekeceğim hafta sonu da çekemeyeceğim için. Neyse, çok uzatmak istemiyorum. Dediğim gibi teyzem hasta, video gelemeyecek. Bugün birkaç tane atmaya çalışacağım. Eğer bu videoya 10 like gelirse teyzem iyileşecek. Böyle bir totem yapmak istedim. Lütfen bu videoya 10 like atın. Siz 10 like atarsanız ben de elimden geldiği kadar video atmaya devam edeceğim. Evet, videoyu bitiriyorum. Çok uzun olmasına gerek yok. Hepinize görüşürüz. Bu videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Umarım bu videoyu izlerken beni anlamışsınızdır. Çünkü gerçekten çok zor video atmak. Neyse. Hepinize görüşürüz. Hoşça kalın, mutlu kalın. Video 10 like atmayı unutmayın lütfen. Görüşürüz. Bye bye.